Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Video geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopu'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı beş ve beşin katları artı üç ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle çıkardığım ilmeklerimi bir sayalım. Şöyle bir model beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Buraya kadar beş ve beşin katları artı üç demiştik. iki ilmek daha ilave edeceğim. Yani toplamda on sekiz ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Bir sıra ters öreceğim. Şöyle ilk sıra olduğu için ilk ilmeğimi de ördüm ters olarak. Dediğim gibi bir sıra ters öreceğim ve ön yüzden modelin kurulumuna geçeceğim. Yani lastiğinizi ördünüz diyelim. Lastiğin arka yüzünden şöyle lastiğin üzerine bir sıra ters örüp ön yüzden modelinizi kurabilirsiniz.
Ve kenar ilmeği. Evet, şimdi modelimin ön yüzündeyim ve modelimi kuracağım. Dediğim gibi ön yüzden modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Daha sonra sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İki ilmek düz ördüm. Bir ilmek yine örmeden aldım. Burası bir model oluyor. Tekrar ilk baştan başlayacağız. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. İki ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Bu da ikinci modelimiz. Tekrar aynı işlem. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. İki ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ve kenar ilmeği. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimizin birinci sırasıydı bu. Modelin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters ters ördüm. Ön yüzde örmediğimiz ilmeklerimizi bu sırada da örmeyeceğiz. Yine örmeden aldım, ipim benden yana. İki ilmek ters örüyorum. Örmediğim ilmeği tekrar örmeden aldım. iki ilmek, pardon bir ilmek ters ördüm. Yine örmediğim ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. iki ilmek ters ördüm. Yani arka yüzde ilmeklerimizi ters örüyoruz. İkinci sırada tek fark, bu örmediğim ilmekleri tekrar örmeden sağ şişimi alıyorum. Örmeden aldım. Bir ters ve kenar ilmeği. Modelimizin ikinci sırasıydı. Modelin üçüncü sırası ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Arkasındaki ilmekle birlikte ikisini birlikte sola doğru kesiyorum. Şimdi aynı işlemi bu tarafta da yapacağız. Bu sefer de şöyle soldan giriyorum. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bakın ilmeklerimizi burada birleş-, birleştirmiş olduk. Burada bir ilmek arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek arttırdım. Bakın burada yine örmediğim ilmeğimin yönünü düzelttim. Arkasındaki ilmekle birlikte düz olarak ördüm. Daha sonra yine bakın bu örmediğim ilmeğim arkasındaki ilmekle birlikte bu sefer soldan giriyorum. İki ilmeği birlikte düz ördüm. İlmeklerimizi burada şöyle birleştirmiş olduk.
Bir arttırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Yine burada modelimizi son kez tekrar ediyorum. İlmeğimin yönünü düzelttim. İki ilmeği birlikte sola doğru kesmiş oldum. Soldan girerek iki ilmeğimi de sağa doğru kesmiş oldum. Burada bir arttırma yapıyorum. Bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğim. Modelimizin üçüncü sırası bu şekildeydi. Devam ediyorum. Modelimin dördüncü sırası ve arka yüzündeyim. Bu sırada herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekleri ters örüyoruz. Modelimiz dört sırada bir kendini tekrar eden bir model. Modelimiz ilerledikçe anlaşılacak. İlk başta biraz karışık gelebilir size ama sonrasında eliniz alışacaktır. Şimdi bu sıradan sonra, yani ikinci modeli kurarken daha kolay olacak kurulması. Şimdi bu sırada hangi ilmekleri örmeden alacak, e, alacağımız belli zaten. Bakın şu ajurlu ilmekleri örmeden alacağız. Dediğim gibi e, ilk başta kurduğunuzda biraz kafanız karışabilir. Onun dışında gayet kolay. Şimdi tekrar kuruyorum modelimi. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Yani ajurlu ilmeklerime denk geliyor bunlar. İki ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Tekrar bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. İki ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Örmeden aldım. Bir ilmek düz. Pardon, iki ilmek düz. Örmeden aldım. Kenar ilmekleri. Modelimin ikinci modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ters ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzde örmediğim ilmekleri yine örmeden sağ şişime alıyorum. Örmeden aldım, ters ördüm. Örmeden aldım, ters ördüm. Pardon, bunu örüyorduk. Örmeden aldım, ters ördüm ve kenar ilmeği.
Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki ilmeğimin yönünü düzelttim. Arkadaki ilmekle birlikte sola doğru bir kesim yaptım. Daha sonra diğer iki ilmeğimi örmeden aldığımla e, ördüğüm ilmek. Soldan girerek ikisini de sağa doğru kesmiş oluyorum. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Devam ediyorum. Bir arttırma yaptım. İlmeğimin yönünü düzelttim. Arkasındaki ilmekle birlikte düz olarak ördüm. Daha sonra soldan girerek iki ilmeğimi de yine sağa doğru bir kesim yaptım. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Sıradaki ilmeğimin yönünü düzelttim. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Soldan girerek iki ilmeğimi de sağa doğru kestim. Bir arttırma yaptım. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğim. Model kendini göstermeye başladı artık. İkinci modelimin son sırasındayım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Zaten tekrar edeceğiz. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada alt kısmına bir düz bir ters lastik geçtim. Modelimiz lastik istiyor arkadaşlar. Modelin e, lastiğin üzerinde daha hoş duruyor. Bu da birlikte ördüğümüz küçük parça. Arka yüzü bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden anne yeleği, yine çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. E, bluz yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebilirsiniz bu modeli ama e, çocuk örgülerine çok gidecek bir model değil gibi geldi bana. Çünkü çok fazla ajuru var. Daha çok yetişkinlerin kullanabileceği bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.